Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, şu kasayı açacağız, göstereyim. Bu kasalara giriyorsunuz beyler. Atölye malzemeleri diyorsunuz en aşağıdan. Aracı modifiye de tıklıyorsunuz. Ve bu aracı çıkarmaya çalışacağız. Az bir U C'miz var. İlk biraz dört tanesini açalım. Şansımızı yükseltelim. Belki tek bile atabiliriz yani. Hiçbir şey vermedi. İdare eder. Çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Son iki yani. Çok kötü gidiyoruz. Şansımız yükselmiş oluyor beyler. Hop. Uy! Beyler. Beyler ne oldu? Allah'ım. Nasıl çıkardım ben bunu? Hiç tahmin etmiyordum. Vallahi billahi hiç tahmin etmiyordum. Çıktı. Arkadaşlar öylesine açtım. Vallahi öylesine açtım. Dedim dört tane açayım şansım yükselir dedim. Öbürkünü de biraz daha yükseltirim. Öbürkünü daha açarım. Bununla birleştiririm dedim videoyu. Ama yok. Bu videoda çıktı. Abi bu ne? Tek attığım gibi bir şey. Dördüncü de çıktı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Nasıl çıktı lan Akif?
Hmm, ben hiç tam.
Akif gördün değil mi?
He.
Montaj falan değil. Görüyorsunuz.
Ben sandım ufak bir şeyler.
Vallahi ben vallahi bak beş yazdı dedim lan ne oldu? Arkadaşlar çok güzel ya. Aldık bunu. Şimdi öbür U C'lerle de şunları çıkarmaya çalışırız. Biraz da bunlardan verir. Oley, on numara olur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok güzel, bu hesap efsane oluyor. Araba desenimizi çıkardık. Ruh pasımızı da aldık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, yani siz de böyle U C'lerinizi biriktirip o, e, o araba deseni almak istiyorsanız bana verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi nasıl şey yaptım, çıkardım. iki yüz kırk U C ile. Yani şansım biraz yüksekti ama yine bayağı çıkardık yani iki yüz kırk U C'de yani dört tane açtım, çıkardım. Abi çok şaşırdım ben ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani siz de istiyorsanız öyle şeyler kutularınızı biriktirip verebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Çok söyledim yani bunu. <laughs> Bir daha söyleyeyim mi? Son kez söylüyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atıp bana destek olursan çok mutlu edersin beni. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.